Lezzeti YouTube kanalıma hoş geldiniz değerli takipçilerim, canım arkadaşlarım. Mutfağıma hoş geldiniz. Şöyle bir kanalıma bir Emirdağ yemeği koyayım dedim. Emirdağ Afyonluyum ben. Şey yapayım, bir güveç yapayım dedim arkadaşlarım. Güveç yok kanalımda dedim. Böyle önceden pişirilmiş, fırında kızartılmış bir güveç tavamız. Şöyle evinizdeki kişi sayısına göre patlıcanlarınızı azaltıp çoğaltabilirsiniz. Ben tavamın altına göre basacağım. Hemen şöyle 4 adet patlıcanımız var. Burada 500 gram kuzu etimiz var. Kuzu eti olursa mükemmel olur. Şurada yanında hemen 100 gram iç yağımız var. Kuyruk yağı, iç yağısı olabilir arkadaşlar. Burada iki baş soyulmamış sarımsağımız var arkadaşlar. Sarımsağımızı soymuyoruz arkadaşlar. Şöyle sarımsağımızın dış birinci katman kabuklarını alıyoruz. Kabuklarından beraber koyacağız. Neden? Çünkü şeylerimizi soyarsak, sarımsaklarımızı soyarsak içinde erir. İçinde böyle karışır ve hem lezzetini bozar hem de çok sarımsak tadı gelir. Bir de sarımsaklarımızı bulup yiyemeyiz yani içinde eridiği için. Hem şöyle bas verdik mi içinden sarımsağımız çıkacaktır. Bunları böyle tüm halde iki başta 5 adet domatesimiz var. Burada bir büyük soğanımız var. 4-5 adet şöyle kıl biberimiz var. Çok az sıvı yağımız var. Neyle başlayacağız? Hemen ben etlerimi normalde direkt çiğden koyabilirsiniz arkadaşlar. Ben etlerimi şöyle hemen 2-3 yemek kaşığı sıvı yağda bir mühürleyeceğim. Şöyle 2-3 yemek kaşığı sıvı yağ koydum. Etimizi ocakta harlı ateşte hemen şöyle 2 dakika patlıcanlarımızı içinde kaybolmasını istemiyoruz. Küçük doğramayın. Şöyle iri iri patlıcanlarımızı doğrayalım arkadaşlar bu şekilde. Domateslerimi soydum. Domateslerinizi kabuklarını soyun arkadaşlar. İçerisinde kabuk gözükmesin. Etlerimizi mühürleyeceğiz. Dileyen isteyen çiğden de koyabilir. Şöyle harlı ateşte etimizi mühürlememiz gerekiyor. Bunun nedeni etlerimiz içlerinde kanlanma olmasın, yemeğimizin içerisinde sulanma olmasın fazla. Yani etlerimiz daha güzel, daha lokum gibi pişsin. Lezzetini suyun içinde tutsun diye etimizi böyle hemen 2 dakika mühürleyeceğiz canlar. Evet, bu kadar yeterli etimizin mühürlenmesi. Etimizin dibine kuyruk yağımızı, iç yağımızı, etimizi boşaltalım. Sotelediğimiz yağsıyla birlikte bakın bu şekilde olması gerekiyor. Gerçek güveç budur arkadaşlar. Çok kolay bir yemektir. Çok lezzetli bir yemektir. Şimdi üzerine sarımsağımız geliyor. Şöyle bolca üzerine kabuklu sarımsaklarımızı ekleyelim. Biberlerimiz geliyor. Şöyle birkaç yaprak biberleri üstüne bırakacağım.
Soğanlarımız da bu şekilde iri olması gerekiyor. Hemen ara katmanla şöyle soğanlarımızı yerleştirdik. Bir adet büyük soğan yeterli olur. Şöyle çok az tuz vereceğim arkadaşlar içerisinde. Yarım çay kaşığı kadar tuzunu vereceğim etimin. Şöyle dediğim gibi ne kadar alırsa tavam o kadar basacağım. 4 adet patlıcanım var. Biraz sonra sönecektir bunlar. İyice basabilirsiniz tencerenize. Şöyle bir arasına birazcık tuz atalım. Tekrar kalan patlıcanlarımızı bastık. İçerisine hemen bir tık daha tuz koyuyoruz. Domateslerimizi doğrayacağız. Domateslerimizi bu şekilde üzerlerini kaplayacak kadar indireceğiz. Domatesimiz suyundan pişecek yemeğimiz. Domateslerimizi soyduk. 5 adet domateslerimizi doğradık. İçerisine ilave ettik. Yaz domatesi olsa daha güzel olurdu ama mevsim kış maalesef. Şimdi kış domateslerimizden bastık üzerine. Biberlerimizi ekleyelim. Biberlerimizi ekledik. Güvecimizi bastık. Biraz daha tuz koyacağız. Çünkü tuz 2 yemek kaşığı kadar tereyağımızı yemeğimizin üzerine yerleştirelim. Şöyle parça parça doğradım bıçakla ki her tarafına eşit şekilde doğraya koyabileyim diye. Çok kolay bir yemektir ama çok lezzetli bir yemektir. Şöyle sofraların baş tacı, her zaman yapılmaz. Oldukça güzel, şöyle muhteşem bir yemeğimizdir arkadaşlar. Evet canlar, şöyle hemen bir parça yağlı kağıdımızı aldık. Şöyle kestik. Üzerine basacağım. Şimdi neyimiz kaldı en son? Güvecimizin üzerine şöyle 2 saat sonra görüşmek üzere fırına vereceğim. 200 derece fırında 200 saat pişmesi gerekiyor. Evet arkadaşlarım, şöyle yemeğimizin, güvecimizin ikinci aşamasına geldik arkadaşlarım. Güvecimizi açalım. Üzerinin folyolarını açtım ben. Gördüğünüz gibi güvecimiz oldukça azalmış. Şöyle pişmeye devam ediyor arkadaşlarım. Hemen içerisine ben 1 saat pişti yemeğim. 1 saat sonra arkadaşlarım şöyle yarım yemek kaşığı biber salçası, yarım yemek kaşığı domates salçası, 1 su bardağı suyumuz var. Bunları ekleyeceğim içerisine. Oldukça etimiz pişti, patlıcanlarımız kızardı, yemeğimiz kendi buharıyla pişti. Bunu tamamen yapmaya da bilirsiniz arkadaşlar. Bunu yapmamın amacı, gördüğünüz gibi domateslerimiz kış domatesi olduğu için rengi de yok, suyu da yok, domateslerin olduğu gibi duruyor. Yaz domatesi olsa buna hiç gerek yok arkadaşlar. Bu salçaya hiç gerek yok. Domatesleri 5-6 adet domatesleri koyduk mu o yetiyor zaten. Salçalarımızı şöyle üzerine her tarafa gelecek şekilde kenarlarından başlayarak her tarafına yedirelim.
Önce yağlı kağıdımız vardı, fırın kağıdımız vardı. Önce onun üzerine koyalım. Buhar üzerine yukarıya verilmesin. Jelatinle teması olmasın diye arkadaşlar. Tekrar fırına yollayalım. Bir saat daha pişecek yemeğimiz. Güvecimiz pişti. Gördüğünüz gibi kaynamaya devam ediyor. Fırından çıkardım. Tam 2 saat pişti arkadaşlar. Şimdi hemen tepsiye alacağım. Evet canlar, gördüğünüz gibi güvecimi tavasından çıkardım. Şöyle lokma lokma lime lime eriyen etlerimiz arkadaşlar. Şöyle eriyen kuzu etlerimiz. İçerisinde şöyle lokum gibi pişen sarımsaklarımız. Hemen şöyle sarımsaklarımızı tutacağız arkadaşlar. Bu şekilde çıkarıp yiyeceğiz sarımsaklarımızı canlarım. Evet arkadaşlarım, sarımsaklar da böyle yenir. İçine kabuklarından beraber koyduk. Şöyle oldukça sarımsağımız da içinde boldur arkadaşlarım. Evet canlar, ne yaptık bugün? Bugün güveç yaptık arkadaşlarım. Şöyle lokum gibi Emirdağ güveci yaptık. Afyonluyum ben. Emirdağ Afyonluyuz. Afyon'da güveç çok yenir arkadaşlarım. Biz de şöyle güvecimizi yaptık. Evet arkadaşlarım, bana hala abone değilseniz bu güvecimden sonra abone olabilirsiniz. Eğer aboneyseniz bildirim zillerini açıp kanalımda kalabilirsiniz arkadaşlarım. Destekleriniz için çok teşekkür ederim arkadaşlarım. Hepinizi çok seviyorum. Evet canlarım, bir dahaki çekimlerde, videolarda buluşmak, görüşmek dileğiyle, umuduyla Allah'a emanet olun. Hoşçakalın.